Evet, bugün e, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç muayeneye gidiyoruz. Şu anda muayene için yola çıkıyoruz. Ee, bakalım bugün nasıl olacak.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Kestel'e mi?
Evet, Kestel, Kestel Merkez diye geçiyor. Türk Muayene İstasyonu. Bursa'nın ilk kurulan muayene istasyonu.
Kaç seneden beri var orada?
iki bin sekizin altıncı ayında mı, yedinci ayında mı ne kuruldu? O yıldan beri de gidip geliyoruz.
Peki ee, kaç senedir karavan götürüyorsun usta?
Ben kırk dokuz yaşındayım. Size şöyle söyleyeyim. yirmi iki yaşında ben bu işin içine başladım. İlk zamanlar şeydi, e, hani normal trafik iş takipçiliği vardı. doksan altının altıncı ayında yazıhane açtık. Büro açtık. Kaç senedir? yedi sekiz seneden beridir de karavanların işlerine uğraşıyoruz yani.
En çok hangi problem çıkıyor karavanlarda?
Fren.
Fren.
Fren, el freni.
Ha, fren balatalar mı?
Araç, araçla ilgili diye soruyorsan yani.
Araçla ilgili.
Yani araçla ilgili. Arabanın e, net ağırlığı, net kütlesi değişiyor ya.
Aha.
Değişiyor. Mobilya ağırlığı, e, ne bileyim su tankı falan içinde olduğu için araba ağırlaşıyor. Ağırlaştığı için de bu sefer el freni muayene istasyonundaki şeyi, roller'ı durdurmuyor.
Hmm.
Genelde onlar oluyor.
Hmm. Onlar
Bir de bir de normal rutin lambalar, sinyaller. İşte son zamanlarda yan hiza lambaları var ya sarı.
Evet, onların yanması.
O, onların yanması istendi. Başka da bir sorun çıkmıyor. Yani çıkanlar da eski araba olursa ön takımla ilgili.
Ha.
Rottur, rotildir, basit işte ama genelde bu arabaların çoğunlukla çıkan el freninden fren. El freninden fren.
Peki şeyde muayenede karavan dizaynı ile ilgili herhangi bir şey var mı?
Bizim götürdüğümüz var.
Kontrol.
Var ama bizim götürdüğümüz araçlarda öyle bir sıkıntı yok.
Neye bakıyorlar peki?
İçine, lavabosuna, ocağına, tuvaletine, koltuklarına, koltuk sayısına, tuvaletine, bir de yatağa.
İçinde. Aha.
İçin önemli olan bu. Önemli olan mesela araçlar iki kişilikse iki koltuk olacak. Dört kişilikse dörtlü koltuk, dört emniyet kemeri olması gerekiyor.
Aha.
Bunlar kusur. Şey, e, kusur değil. Ha?
Lavaboda neye bakıyorlar?
Yani lavabo üzerinden bakılıyor yani. Araç, aracın içi karavana uygun mu?
Hı hı.
Ha, senin şimdi mesela arabaya koymuşsun, lavabo daha bağlatmamışsın. O tüyü şey yapmıyor. İlgilendirmiyor. Niye? Çünkü adam diyor bunu koymuş. Zaten mecbur yapacak diyor bunu lazım.
Yapacak.
Mecbur yapacak. Mesela ocak göstermelik koymuş olsa bile daha sonradan yemek yapacağı için devamı gelecek.
Hı hı.
Hepsi gelecek bunların.
TÜVTÜRK'ün istediği tek şey standartlara uygun içerisinin imal edilmiş olması.
Hı.
Bir de arabanın tabii öz kütlesi. Kendisi. Camı, çerçevesi, kafası, kutusu. Onlar.
Bunlar şimdi ağırlığı ne geçiyor usta?
Bunlar hepsi değişiyor. Mesela çoğunun üç bin beş yüz kilo azami yüklü ağırlığı gelir. üç bin beş yüz kiloyu geçtiği zaman farklı oluyor. Ha, mesela düne kadar Kestel Merkez üç bin beş yüz bir kilo olsun azami yüklü ağırlığının almıyordu.
Oo.
Tabii almıyordu. Bizi İnegöl'e, Gemlik'e, ne bileyim Orhan Gazi'ye oraya buraya gönderiyordu. Ama şimdi o da başladı. Ama şimdi TÜVTÜRK'te de işler, sıkıntılar başladı. Bilmiyorum duydunuz mu duymadınız mı geçen gün.
Duydum bir şey vardı galiba.
İş yavaşlatma. He, iş yavaşlatma vardı.
Yavaşlatma var değil mi?
Ondan sonra kendi aralarında zam olaylarını çözememişler.
Hı hı.
Hatta geçen gittik. Çoğu hepsi benim arkadaşım, hepsi arkadaşım. Ee, Faruk abi işte millet ne diyor, ne söylüyor, anlatıyor dışarıda diye ağzımı arıyordu. Millet ne diyecek oğlum dedim. Şimdi adam ikide dedim randevuya gelmiş. Saat dört buçuk beş olmuş dedim. Ana avrat küfür ediyor dedim ben de.
Tabii. Aynen.
Yani şimdi ben de bir kişi konuşuyorsak gerçekleri bu konuda ana avrat dedim küfür ediyorlar.
Aynen öyle.
E abi işte diyor, yerel gazeteler gelsin de bizim halimizi görsün bilmem ne bana söylüyorum dedim. Ben CİMER'e yazı yazdım. Sağa sola yazdım. Ve ben bu işi diyorum ya mesela yirmi iki kırk dokuz yaşındayım, ne yapıyor? yirmi yedi seneden beri iş takipçi yapıyor. Kaçak yapmıyorum, göçek yapmıyorum. Yazıhanem var, ofisim var, vergi levham var, iş takipçiliği artı e, projelendirme yetkilerim var. Bize orada bazı çok sorunlar çıkartıyorlar. Mesela getir, götür, bir kişi getireceğim. Aa, randevu alırken
Her şeyi nizami yaptığın halde değil mi?
tabii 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 vergisi vergisi her benim bilirim bir kuruş mesela şeyim yok. Vergi dairesinde ne borcum var, kaçak hiç hiçbir şey yok.
Kaçak işim yok.
Sigort, sigortalıyım dükkanımdan. Efendime söyleyeyim vergisi, muhasebesi hiçbir ya devlete bir kuruş borcum yok ya öyle diyeyim. Ama bize bir sürü olay çıkartıyor. Ayda bir sefer araç götürebilirsin. Ayda işte e, son zamanlarda şey doğrulama kod, barkod sistemi gibi bir şey çıkarttılar. S M S olayı çıkarttılar.
Hı hı.
Bunların hepsini ben yazdım. Hepsini söylüyor.
Bu şimdi son zamlardan sonra şey muayenelere de zam geldi mi?
Geldi.
Öncesinde kaç paraydı? Şimdi kaç para?
İşte bin iki, bin iki, bin üç yüz on küsur lira ne oldu? Ya buna çok büyük zam geldi. beş yüz liradan bu kadara çıktı bu.
bin beş yüz liradan bin üç yüz on liraya çıktı.
Tabii bin üç yüz liradan çıktı.
Şununla beraber. Çok büyük paralar. Çok büyük paralar. Yani
Şimdi biz karavanı yıllık götürmemiz gerekiyor değil mi?
tabii. Bak M bir sınıf aracınız aslında iki yılda bir olması gerekiyor. M bir e, diğer araçlarda otomobildir. Mesela giden şey Transporter Caravella, minibüstür o. Biz onların bazısını şimdi konuyla ilgili değil başka şeyle konuşuyoruz.
Yok yok söyle abi söyle, hiç sıkıntı.
Ha, ha, ha.
Sohbet ediyoruz zaten.
Şu mesela minibüsler on kişilik e, M iki sınıfı, biz onu yedi kişiyle otomobile çevirebiliyoruz. M bir sınıfı dönüyor. M bir sınıfı demek otomobil demek. E senin araban da M bir sınıfı.
Evet, üç artı bir.
üç artı bir evet.
Aynen.
M bir sınıfı. M bir sınıfları iki yılda bir olması lazım ama bunu e, özel amaçlı diye bir ibraname koyuyorlar. Yılda bir kere diyor muayeneye gideceksin diyor. Her yıl diyor bana geleceksin diyor. Arabanı istersen yerinden kımıldatma. He. Ben diyorum ki bazı arkadaşlarla mesela resmi olaraktan ha olur olmaz ayrı mesele bu tarz arabalar. Adam alıyor bunu bir ay bir buçuk ay kullanıyor bir daha koyuyor kenara duruyor.
Hı hı.
Kilometre bazında yapın o zaman bunu.
Evet, aynen. Aynen.
Kilometre bazında yapın.
Belirli bir kilometreyi geçince geleceksin bana.
Evet. Yani istersen mesela istersen çalıştır, istersen çalışma. Mesela ben yazıhaneye geçenlerde motosiklet aldım. Honda diyor. Fazla kilometresi yoktu. Bana dedi ki e, ne dedi o zaman bana? üç bin kilometre dedi. Gelip bakımı yapılacak dedi. E, motor üç bin kilometre olmadı ki. yedi sekiz yüz bin kilometrelerde kaldı motor. Ama altı ay oldu. altı ay olduğu zaman bana dedi ki kilometresini sordu. altı ay bazında o zaman dedi. O zaman e, getirip bakımını yaparsan. Bilmiyordu, bilmediğimiz motoru.
Hı hı.
Ben de onun aynısını söyledim. Kardeşim bilmediğim motoru ben dedim sen niye getireceğim şey yapacağım.
Aynen.
Niye getireyim yani? O zaman sizin malınızdan dedim şüpheniz var.
Aynen. Aynen. Aynen.
Abi işte garanti kapsamı dedi bilmem ne oldu. Mecbur metozoru götürmek zorunda kaldım.
Aynen.
Adam tek dedi kelime bu. Yarın öbür bir şey olursa garanti kapsamına almam dedi. Çıkıyor işin içinden.
Aynen.
E yarın öbür bir şey olsa motora böyle sorunlar var. Başka hayat devam ediyor işte. Mesela bu mobil ofisler falan var.
Mobil ofisler.
Hmm, mobil ofisler.
Ka- Karavanla mı? Karavan mı?
Karavan karavan.
Öyle mi?
Mesela şöyle.
Bursa'da var mı?
Var tabii olmaz mı?
Öyle mi?
Çok yaptık. Şu orada mobil ofisler demek ne demek? Yani şöyle söyleyeyim sana. Anlayacağın şeyde araba iki bin yirmi, yani beş yaş üstü. Daha geç. Yani iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi sıfır aldın.
Tamam.
Alıyorsun arabayı.
Tamam.
Onun Ö T V olayları var. Ö T V olaylarından dolayı çok büyük fark çıkıyor. E sen de bunu ne yapıyorsun? Karavan gibi kullanıyorsun ama fakat ne yapıyorsun? Ee, Lavabo kalabiliyor. Ee, ocak, ocakla arkadaki yatak grubunu kullanmıyorsun. Aracını ruhsatında karavan değil, yani karavan değil de mobil ofis olaraktan kullanıyorsun.
Hı. Öbür türlü Ö T V vereceksin.
Tabii Ö T V çıkıyor, çok büyük para çıkıyor o zaman. Ha, veren oldu mu? Oldu. Büyük zengin iş adamları falan vardı, sıfır aldı. Sıfırını yaptırdı, hiç uğraşmadı. Yani tabii yüzde kırk beş.
Ö T V'sini de verdi. Oho.
Yüzde kırk beş abi, yani araba atıyorum bir milyonsa üç yüz üç yüz elli bin yakın şeyle beraber Ö T V diyorsun.
Ö T V veriyorsun.
Ha, kimi kesim diyor ki o üç yüz üç yüz elli bin lirayı ona vereceğim diyor. Senede bir sefer işimi hallederim diyor. Mazot parası olarak kullanırım beş sene diyor.
Doğru.
Gene yani
Abi dedi elli altmış santime kadar arkadaki çıkıntıda sıkıntı yok demişti. Sen onu net öğrendin mi?
öğrenmem mi? Hem T S ile görüştüm, TÜV'le de görüştüm. Hatta hatta üç geçen, geçen hafta Perşembe, şey çarşamba ya Perşembe günü görüştüm. Şeyi dahi kabul etmiyor. Merdiven. Yani dışından.
E, merdiven var bunda.
TÜV kabul ediyor. T S kabul etmiyor.
Ha.
İşte o, o T S projelendirmiyor yani. TÜV'deki, TÜV'de de mesela görüştüm. E, İnegöl'den elli santimlik bir şey var. Olmaz abi dedi. Zaten dedi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim dedi. Koyduğun zaman dedi e, hani bizden dedi, bizden dedi kalır. Arka, arkadaki aydınlatmaları da diyor kapatıyor mesela bazısını diyor. Hani değişik değişik motosiklet koyarsın diyor. Bisiklet koyarsın diyor. Plakayı diyor kapatıyor diyor. E, plaka
Bunların hepsi açık. Aydınlatma ayrıca aydınlatma koyduk. Plakayı da üstüne koyduk.
Tamam söyledim, söyledim ben hepsini söyledim. Hepsini. Adam özel olarak da yapıyor. T S'de yeri yok dedi. Bizde dedi şey yok. Yeri yok. Yok dedi yani.
Peki ne yapmam lazım? Mesela atıyorum ya proje mi çizdirmem lazım ya da
Projesi de çizilmiyor işte.
e ben her sene söktüreceğim, yeni mi taktıracağım?
Yani. Mesela yolda polis karışmıyor yani. Yani kurumlar arası saçma sapan işler var.
Evet.
T S diyor, buna diyor merdiven koyamazsın diyor.
Aynen.
TÜV diyor ki koy diyor benim için önemli değil diyor. T S diyor arkaya da isteple takamazsın diyor. TÜV diyor koy benim için önemli değil diyor.
Allah Allah.
Ondan sonra e, şey e, söyleyiver. Polis arabaya diyor cam filmi diyor takamazsın diyor, ceza yazarım diyor. TÜV diyor tak bana ne diyor.
Allah.
E, kurumlar arası şeylik var. Ayrı, ayrıcalık var. Güner miydi abi senin isim?
Güner. Faruk abi.
Güner.
Hı hı.
Yani anladın mı Güner abi? Mesela mesela başıma geldi. Bak yıllardan beri bu işin içindeyim. Bir şey daha anlatayım sana. Şimdi adam bize yetki vermiş, belge vermiş. E, belge dediğim yani vekalet göndermiş. Arabası dahil, arabasına dair alıp satmaya vekalet var. Arabaya e, şey alacağız. K belgesi alacağız. Ticari olaraktan yük taşıma belgesi alacağız.
Hı hı. K belgesi, yük taşıma belgesi mi?
Yani yük, yük taşıma belgesi olaraktan geçiyor. Ondan sonra tabii gittik biz Ulaştırma Bakanlığı'na.
Adam vekalete baktı etti. Dedi ki dedi burada dedi bu şey yazmıyor dedi. K belgesi almaya yetkin yok. Dedim ya hemşerim bak burada vekalet var aracı almaya, satmaya, e, e, devir işlemlerini yapmaya ve her türlü tadilat diye yazıyor. Her türlü tadilat işlemini yapmaya yetki kılmış bu adam beni. Yok diyor buraya diyor o da yazacak diyor. K belgesi alması gerekiyor diye. Gittim notere, ya noterde olur mu diyor böyle böyle. Trafiğe gittim dedim benim için de geçerli, o diyor benim için geçerli. Bakanlık diyor, Ulaştırma Bakanlığı'ndaki orada memur dedi, onu dedi bu yazacak. Şimdi dedim adam tekrardan üç yüz lira dört yüz lira şey parası mı verecek? Vekalet parası mı verecek? Adam genel vekaletname yazdırmış bize. Her yakın, he, neye aklına gelirse.
Daha ne yazdıracak yani her şeyi yapmaya
Ha, şimdi artık ne oldu? Yeni sistem bir buçuk senedir tescil vekaleti dediğin zaman tescil vekaleti adı altında hepsi gidiyor.
hepsi var.
Hepsi gidiyor. Yani artık şeycilik olmuyor. Ayrımcılık olmuyor. Ha, mesela yine konuşuyoruz. Yıllar önce trafik tescilinde mesela vekaletler eskiden e, tescil vekaleti adı altında veriyordu. Vekalet var, gidiyor trafiğe, ya arabayı trafikten çekeceğim, bakıyor eski düzen memurlar diye mesela. Ya bunu diyor trafikten çekmeye yazmıyor. Ya abi her türlü tadilat, her türlü trafik tescil işleri kurumunda diye yazı var orada. E, çekme belgeli yazması gerekiyor.
Hı.
Ya ben bazen onlara diyorum ki adam satış vekaleti varmış, arabasını satmaya almaya da. Adam diyor tarlayı bağışlamış, siz diyorum bir salkım üzüm peşindesiniz ya.
Aynen. Aynen.
Adam tarlayı bağışlamış, siz bir salkım üzüm peşindesiniz. Böyle sizce böyle antik muntik işler de oluyor.
Genelde insanlar kendileri getiriyorlar. Böyle karavancılar özellikle herhalde kendileri mi getiriyorlar?
Of. Şey mi, kime mi?
Aha.
Bizde önemli olan bizde ilk önce yani ruhsat çıkana kadar bizimle e, muhatap oluyorlar. Kendileri muhatap olmak istemiyor, gitmiyor.
Ha.
Sıkıntı var.
Çünkü bir şey olursa şu olursa bu olursa.
Yani cevap veremiyorlar. Ama mesela şimdi az evvel de bak mesela projeci beni arıyor. Sıkıntılar var. İlk şeyinde veremiyor yani. Cevap veremiyor. Mesela sadece bizim bu işler değil. E, Dacia Docker'ların da projeleri falan var bizde. E, Mercedes Vito, Vito'ların var. Bunlar da var mesela. Geçen gün adama e, birine iş yapıldı döşemeciden. Araba Dacia Dokker. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Arka koltuklar iki kişilik araba dört kişilik olacaksın. bir, iki, üç, dört.
Hı hı.
Arka koltukların İkili koltuğun en az seksen santim olması gerekiyor. Aşağısı olamaz. Yukarısı olabilir. Ama bu vatandaş ne yapmış? seksen santimden büyük. Arkasının projesine bir tane daha emniyet kemeri ilave etmiş. Bu sefer ne oluyor araba?
Üç kişi.
beş kişilik oluyor.
Beş kişi oldu, tamam.
Yani arka üçlü olmaz.
Arka üç, önler iki.
Türe gidiyor. Türdeki diyor ki Türdeki de diyor ki Türdeki git diyor projeyi değiştir diyor adama.
Hayda.
Adamın eli ayağı dolaşıyor. Sonra beni aradılar. Dedik böyle böyle ya bak bunun T S'de projede yetkisi e, barkodu belgesi orada dört kişilik olur. Azami yüklü ağırlığına göre, kiloya göre koltuklar değişiyor. Ya dedi bu proje dedi hemen dedi iki dakikada değişiyormuş. İki dakika dedi nereden değişiyor proje? Proje Sanayi Bakanlığı'na gireceksin. Ondan sonra Ankara'ya gidecek gelecek. Zaten proje değiştiremezsin. Çeki, çekme, e, çekme işlemi yapman lazım. E senin araban dört kişi koltukta. Sen dedim niye arkaya e, şey üç, üçüncü bir emniyet kemeri takıyorsun? Ya ne bileyim ben. E ne bileyim ama niye kurcalıyor?